Lay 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 lay. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. En son işte savaşın ortasındaydık. Zaten aynı yerden devam ediyoruz. Hop hop. Oo arkadaş, bu yaptığınıza görgüsüzlüklerim ben. Bu ne ya? Abi ölün ama artık. Lütfen. Ah hayır hayır, ben öleceğim. Birader ölsene. Ölmüyor mu? Hadi gençler, hadi hadi, acımak yok artık. Ne varsa dalın ya, süvari falan. Durmak yok oğlum, dalın. Vay arkadaş, yoruldum ya, yoruldum, savaş savaş yoruldum. Ben biraz gerilerde takılayım gençler. Yeniçeri okçularına bak. Vallahi bizim Yeniçeri piyadelerinden daha iyi savaşıyorlar ya. Yapmasam mı? Yeniçeri piyadesi acaba? Düşünüyorum bazen ha. Arkadaş. Ah gözüme soktu kılıcı. Gözüme gözüme vurdular. Aa biz bunların spawn oldukları, yani doğdukları yere gelmişiz. Burada biz ölürüz durmadan. Evet, bu biraz kötü oldu. Mesafe açsaydık iyi olabilirdi. Aa öldüm zaten. Ölmek yok oğlum. Bu savaşı alacağız. Bu kadar geldik. Ben gerideyim, ben gerideyim, ben gerideyim. Ha ha ha, sık sık. Evet evet, bu şekil işte. Böyle istiyorum. Ben de sıkayım. Ok yok ama. Ah gözüme gözüme yedim. O kadar insan vardı. Beni vurdular ya. Beni vurdular arkadaş. Beni vurdular ya. Bu bitmez, çıkalım. Bu bitmez bu savaş çünkü. Bitmiyor. 547 kişi öldürmüşüz. 331 mi kalmış? O zaman halledelim o kadar. Yani o kadar gelmişiz. Öldürmemek olmaz şimdi, değil mi? Hepsini öldürelim bak. Allah ne verdiyse, tamam mı gençler? Girin böyle bunlara, öyle bir girin ki böyle ölsünler böyle. Öldüklerini yok tamam, fazla abartmayalım da dalın yani. Evet dalın. Heh, herkes girsin. Ben girmeyeceğim. Ben arkada kalacağım bu sefer. Yeter lan, kaç kişi öldürdüm? 150-200 kişi öldürdüm lan. Yeter. Allah Allah ya. Harita daha güzel çıktı. Ulan bu harita geçen sefer de çıksaydı oyunu yenerdik ha. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Uf, vay arkadaş ya. Sen kime kılıç sallıyorsun lan?
Abi herif immortal. Ha, ya da ben öküzüm ki bence ikinci seçenek daha doğru arkadaşlar. Lan ölsene. Ya şeytan diyor gir kılıçla. Gir. Gir diyor ya. Gir diyor abi. Gireceğim vallahi. Canman dinlemeyeceğim ha. Yakından vursam ölürsün artık değil mi yani? Manuzaffer. İndirin gençler. Ha göreyim sizi. Şöyle olun işte. Evet. Ben de savaşıyorum. Bu canla savaşıyorum ya. Kaçmak yok abi. Akçakoca'nın atı değil mi o? Ne yaptınız lan adama? Ne yaptınız? Abi geldikçe geliyorlar. Tövbe ya Rabbim. O mızrağı yemem ben. Ama sen bu oku yersin. Yok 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 yok. Tamam dal dal dal. Ben şu okçuları temizleyeyim. İneyim de. İn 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 in. Heh, in arkadaşım. Evet. Geliyor geliyor. Bak bak nasıl geliyor. Abi. Al. Al. Ölmem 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 ölmem. Ölmem. Ayağımdan vurmayın bak. Kafama kafama vuracaklar şimdi ha. Ölmem ben. Ölmem, ayaktan sıkma lan. Ah dondu. Çünkü 500 kişi de aramıza katıldı. Ölmemeliyim şu an. Şu an ölmedim. Direniyorum. Diren Türkiye. Yok olmadı. Diren Osmanlı. Allah. Yiyordum ya. Köylüyü ölüyordum ya. Arkadaş. Bu arkadaşlar yok olmanın anlamını bilmediği için <laughs> durmadan gelme modundalar. Hani o modu kapatamamışlar. İnsanın bir limiti olur lan. Ha? Şöyle ya, Allah Allah. Of. Yok seni ben öldürmem ya. Süvari yapalım.
Is no problem.
Ha şöyle ya. Oh be, temizledik vallahi. Kamplarını da bir basalım mı bunların? Yok yok, şu an hiç uğraşamam. Hiç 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 vallahi. Şu kalemde biraz oturmak, paşalar gibi dinlenmek istiyorum. Paşalar savaşmaz lan. Paşalar oturur dinlenir. Allah Allah ya. Nedir bu çektiğim? Vazgeçtim. <laughs> Bundan sonra savaşmıyorum ya. Arkada kalacağım. Emir verip arkada kalacağım. Yeter. Ya bu çekilmez arkadaş. Bak Bizanslı'yı gördüm gene. Ah, haftalık bütçe. Biraz bir dinlenelim. Bizimkiler de bir dinlensin. Ha evet, ziyafette Edirne. Edirne'de gidelim oraya. Evet, bize yemek lazım, eğlence lazım. Yeter ya. Kan kan, savaş savaş yeter. Nereye kadar arkadaş? Piyade yapalım onu da. 284 kişiyiz. Yunanlılarla bir 10 yıl daha ilgilenmemeyi planlıyorum. Hah biraz siz kapışın yeter ya. Biz sizi izleyelim. Sırbistan'la Bulgaristan kimdi lan? Bu Sırbistan. Ya bunlar Bulgaristan'mış maviler. Nordlar yani. Bunlar da Sırbistan oluyor. Tamam oh biraz sizi izleyelim ya. Ne lan bu? <clears throat> Hep ben mi kapışacağım? Biraz biz şey yapalım. Ziyafete gidelim arkadaşlar. Burada bekleyelim. Hah gözünü seveyim bekle şöyle yeter ya. Uf. Kaleye bir gidelim. E hani Edirne'de ziyafet var dediniz ya. Bu mu? E tanışıyoruz niye eksi iki oluyor o zaman? Tanışıyorsak niye girelim mi? Lady işine girelim mi? Lady işine. Girmiş miydik biz daha önce hatırlamıyorum. Var mıydı lan yoksa bizim lady'miz? Hiç hatırlamıyorum unuttum ya. Evli miyiz lan biz? Bakayım bir. Yok değiliz değil mi? Evli miyiz lan biz? Hocam ben evli miyim ya? Sen beni tanırsın. Yok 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 eğilmene gerek yok ya. Ben bir şansımı deniyorum aga. Hop. Merhaba efendim merhaba. En büyük. Oo bu direkt hallettik gibi ya. Erkek kardeşi varmış bunun. Tahsin, Tahsin. <laughs> Tahsin nerede ya? Tahsin'i ben nerede bulabilirim? İyi çocuğa benziyor da Tahsin. Bakalım bir.
Aa o aa savaş. Mustafa ile Moğollarla Bizanslar birleşmiş. Vay çakallar, vay çakallar. Yerim lan sizi. Ne oldu? Beklemiyor muydunuz destek birlik? Ha? Gelirim böyle işte. Adamın anlamayacağı zamanda gelirim böyle. Hocam yakışmıyor bu Kapıkulu süvarisine. Ne o pembe pembe ya. Yok mu bari siyah bir şey giyeydin, kırmızı falan. Şu arkadaş gibi takılaydınız sağ. Gerçi bu sağ ulufeci. Aa o lord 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 değil mi o? Lord mu? Hocam bir baksana, sen gitme öyle lordsan lan, ölme. Şşş. Mustafa ölme oğlum lan. Yok o okçuya benziyor ya. Okçu okçu, atlı okçu. Mustafa değil değil mi o? Paşa Mustafa değil o. Sen ya Akıncıymış bu, tamam, bizim Akıncı bu, dalsın o zaman o. Cesur çocuk ya bizim Akıncılar. Taç mı var lan onun kafasında? Yerim lan senin takacağın tacı. Vurdum zaten ha, çok fena vurdum. Moğolluymuş. Moğolluyu öldürdük. Yerim çekik gözlü Japon'unu senin. Ha? Seni de öldürürüm. Sen ne atar yapıyorsun lan bana ha? Hanginiz vuruyor lan? Artist misiniz oğlum siz? Bizim topraklarda atar yapıyorsunuz ha? Şunu öldür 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 öldür. Acıma yok, acıma yok. Kırmızılı ya sen. Bir dakika bir dakika, neyin atarı o ya? Bir dönsene şöyle. Ha. Sen de bir ölürsen çok memnun olurum. Vurmayın lan. Ah vurdular. Atım ölüyor. Atımı öldürdüler ya. Ya karambole aldılar bir de. Bayrak taşıyorlar ya. Ah öleceğim lan. Oha. Bunlar iyi çıktı ha abi. Lan. Abi öldüm, Allah kahretsin. Bir Allah'ın kulu bakmadı ya. Hay Allah ya. Hay Allah ya. Kaldık böyle. Neyse bu savaşı bir izleyelim arkadaşlar. Şimdi bir daha girmeyelim boş boşuna. Bizimkiler temizler zaten 5 dakikaya. Biz de onları izleriz. Ben bizim atlılar var diye öyle artistlendim biraz ama. Tamam, onu aldınız araya, güzel. Çocuklar öğrettiğim gibi, öğrettiğim gibi. Evet ciritçiler, evet öğrettiğim gibi salla. Aslanım benim. Kargıya da ölmedi bak. Bu da benden ölmüyor kolay kolay. Anca karambol alınca ölünüyor. Evet çocuklar, öğrettiğim gibi, evet evet. Harikasınız çocuklar. Ciritçi var orada bir tane. Vurursun onu be. Yok o sen bayağı yalnız. Hah evet o güzel gitti ama. Hadi be, ah biraz daha eğim. Biraz daha eğim. Yeniçeri okçuları mı? Aa atı vurdu, atı vurdu. Adamsın. Vur balyozu. Seviyorum bu çocukları ya. Vallahi bizimkiler. İyiler, iyi iyi.
Orada bir... Heh, onu da hallettiler. Tamam çocuklar. Taarruz, taarruz, taarruz. Durmak yok. Taktik falan da yok. Bodoslama girin. Taarruz. Birbirinize yakın durun yeter. Bu ne lan böyle kafasına takmış şapkayı? Anten. Sen burayı koru mu sandın? Sahne mi sandın lan burayı? Ha? Helal olsun çocuklara be. Öğrettiğim gibi be. İkişer üçer üçer düşürüyorlar vallahi. Hehehe, korucuya bak. Kafadan yedi. Korucu ne lan? Öyle isim mi olur? Neyse. Evet. Hadi aslanım. Hadi güveniyorum sana Ciritçim be. Hadi. Bakayım. Gözükmüyor daha. 100 tane ok geldiği için anlaşılmıyor daha doğrusu. <laughs> Sizin atınızı yiyeyim lan ben. Nasıl bir at öyle? Süvari mi lan onlar? Siz süvari görmemişsiniz oğlum. Şurada geliyor biraz daha. Şurada bir grup daha var. Tamam o zaman. Hallettik hallettik, oldu bu iş. Olacak zaten. Diğer türlü bir seçenek yok yani. Öyle bir seçenek yok. Bizim çocuklar yemez bunları. Hadi bakalım. Bak bak bak, kafasına takmış. Bak samuray samuray sandı sen kendini, geri zekalı. <laughs> Öyle takmış kafasına geliyor. Son samuraya özenmiş oradaki samuraylara. Oo, bizim çocuklar harika eğim ya. Vallahi hile var bunlarda ha. Alayı report bunların. Bak bak bak, samuraylara bak. Sopayla dalıyor. Sopayla dalan samuray mı olur lan? Allah aşkına ya. Bak bak bak, taş atan samuray görüyor musunuz? <laughs> Taşlıyor. Türk. Bunun babası Türkmüş. Aslında ama şey, kendi Moğollara özenmiş. Babası Türkmüş ama Osmanlı'ya özenmemiş. Hadi bakalım çocuklar. Hadi. Göreyim sizi be. Onu vurursunuz be. Hadi hadi, eğimi göreyim hadi. Hadi vuruşu göreyim be. Hah. Kalkandan kalbe soktular vallahi. Bizim çocuklar fena ya. Fena vuruyorlar. Adamsınız be. Neyse. Bu bölümü kısa kesiyorum arkadaşlar. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.